Merhabalar kıymetli takipçilerim. Bazen çocukları sınavlara çalışanlar ya da kendileri bir şekilde sınava girecek olanlar benden hafızayı güçlendirebilecek, dikkati arttırabilecek, fokuslanmayı arttırabilecek önemli yiyecek önerileri istiyorlar. Bakın, 4 tane gıda var ki bunlar hafızayı kuvvetlendirir, dikkati arttırır, fokuslanmayı arttırır ve çocuklarımıza da özellikle yedirirsek çok çok etkili olur. Bunlardan bir tanesi hurma. Hurma özellikle kana en hızlı karışan şeker ihtiva eder. Sabahları ve özellikle 16 gibi hurma yemeyi ihmal etmeyelim. Çocuklarımıza yedirelim. İkincisi muhakkak çekirdekli ve muhakkak siyah olmak üzere çekirdekli siyah kara üzüm. Kuru üzüm. İşte bu siyah çekirdekli kuru üzümü gün içerisinde muhakkak bir avuç yemeye gayret edelim. Üçüncüsü patates ama haşlanmış patates. Özellikle bir adet haşlanmış patates yemek beyindeki hafıza kuvvetini arttırır. Diğer taraftan bağırsaklarımız için de çok iyidir. Bir dördüncüsü ise kabak yemeği, kabak tatlısı. Kabak yemeğinin her türlü yapılmış şekli, kabak tatlısının her türlü yapılmış şekli hafızayı, dikkati, fokuslanmayı arttırmak noktasında kendimiz ve çocuklarımız için ideal 4 ana gıdadır. Tekrar sayalım. Hurma, çekirdekli siyah kuru üzüm, patates haşlama ve kabağın hem yemeği hem de tatlısı. Şifa olsun, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.